Arkadaşlar yukarıdaki eşitliğe göre A değerini bulmaya çalışalım. Öncelikle birinci eşitliğe bakıyorum. Logaritma 2 tabanında x'i ln şeklinde yazıyorum. Burası ln x bölü ln 2 şeklinde yazarsam eşittir ln 2. Buradan da o zaman ln x'i çekiyorum. Ln x eşittir ln 2'nin karesi olur. Ln 2'nin karesi. Peki şimdi ikinci eşitliğe bakalım. Ln x yerine ln 2'nin karesi şeklinde yazarsam ln 2'nin karesinin burası karekökü eşittir, diğer tarafta ln a'mız var. Kare ile karekök gitsin. Ln 2 eşittir ln a ise buradan da a eşittir 2 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar A logaritma 2, B de logaritma 3 olarak verilmiş. Burada ifadeleri getirip yerine yazalım. Arada eğer eksi varsa burayı bölü olarak yazabiliyorum. Logaritma 1200 bölü. Burada A ifadesi logaritma 2 idi. 2 olarak yazabilirim. B'de logaritma 3'tü. O zaman çarpı 3 olarak yazabilirim. Peki bunları o zaman sadeleştiriyorum. Burası 1206'ya bölersem logaritma 200 eşittir. Ne oldu? Burası logaritma k. Peki logaritmaları eğer silersem buradan da k eşittir 200 değeri gelecektir. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki eşitliklere göre logaritma x çarpı y ifadesinin değeri bizden sormuş. Öncelikle birinci eşitliğe bakıyorum. Her iki tarafın ln'ini alırsam burası logaritma x eşittir ln x olur. Buradaki ifadeye bakalım. Buradan her iki tarafın logaritmasını alırsam ln y eşittir. Buradan da logaritma o zaman kaç olur? Y olacaktır. Bizden ne istenmiş? Logaritma x çarpı y. Yani ben buradaki ifadeyi açarsam logaritma x artı logaritma bizden y istenmiş. Yani buna göre logaritma x'imiz ve logaritma y'miz var. Bakın burada. Bu iki ifadeyi ben taraf tarafa toplarsam ne gelecektir? Ln x artı ln y gelir. Dolayısıyla buradan da o zaman arada artı var. Çarparsam ln x çarpı y yapacaktır. Arkadaşlar yukarıdaki eşitlikleri eğer kullanırsak burada x değeri ancak ne zaman mümkündür? Bu eşitliğin sağlaması için x eşittir 1 için mümkündür. Aynı şekilde buradaki eşitliğin sağlaması için y eşittir 1 için mümkün olacaktır. Yani x çarpı y'nin 1 olduğunu söylersek ln 1 o da bize 0 verecektir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar logaritma 250 artı ln 10 ifadesinin değeri aşağıdaki aralıkların hangisinde yer alır? Şimdi logaritma burada 250 değerine bakarsam onun hangi kuvveti arasındadır burası? 250 sayısı. Onun karesi ile onun küpü arasındadır. Dolayısıyla onun küpü arasında olduğuna göre 250 sayısı. O zaman 250 logaritma 250 sayısının alacağı değerler 2 ile 3 arasında bir değer. 2 ile 3 arasında bir değer. Peki diğer taraftan ln 10'a bakalım.
Ln 10 değeri e'nin kuvvetlerinden kaçla kaç arasındadır? E'nin karesi ile e'nin küpü arasında. E ifadesinin yaklaşık değerine bakarsak 2.718'di. Dolayısıyla 3 olduğunu kabul etsek bile nedir? 3 olduğunu kabul etsek 3'ün karesi olur. Yani 3'ün karesinden daha büyük. Dolayısıyla 2'nin karesinden büyük ve aynı zamanda e'nin küpünden küçük olacaktır. Alacağı değerler o zaman 2 ile 3 arasında olmalı. 2 ile 3 arasında. Ben buna o zaman x buna y dersem 2 ile 3 arasında, 2 ile 3 arasında x'inin toplamına bakarsam 4 ile 6 arasında olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar ln 3 A, ln 5'te B olduğuna göre ln 75'in AB türünden ifadesi istenmiş. Burada 75'i ben 25 yani 5'in karesi çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Buradaki ifadeyi açarsam buradan ln 3 artı ln 5'in karesi yani 2 tane ln 5 gelir. Ln 3'ümüz A. Ln 5'te B olduğuna göre buradan da A artı 2B olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar X ve Y'nin farklı tam sayı olduğu söylenmiş. X'in aralığına bakalım. Tabanımız 10 olduğuna göre 10'un karesi ile küp arasında olacaktır X'in değeri. 10'un küpü burası 1000. Buradan da 10'un karesinden 100 gelir. Y'ye bakarsak aynı şekilde. Burada tabanımız 10 olduğuna göre 10'un karesi ile yani 100 ile kaç arasında? 10 arasında olur. Peki x eksi y farkının en büyük tam sayı değerine bakalım. Bunlar başta zaten farklı tam sayılar olduğuna göre x ve y'ye tam sayı değeri verelim. X'in en büyük değeri kaçtır? 999. Eksi. En büyük olacaksa y'nin en küçük değerine bakalım. Buradan da y'nin en küçük değeri kaçtır? 11. X'inin farkına bakarsam buradan da 988 gelecektir. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar ln x eşittir 3 olduğu söylenmiş. O zaman burada biz x'i çekersek x eşittir taban e olduğuna göre e'nin küpü olacaktır. Getirelim burada yerine yazalım. Burası logaritma e çarpı x'in küpü, yani x'in küpünü alırsam e üzeri 9 olur. Bölü logaritma e'miz var. Yukarıda ne oldu? Logaritma e'nin 10. kuvveti oldu. Bölü buradan da logaritma e'nin 1. kuvveti. Üst başa çarpı olarak geçerse logaritma e'ler sadeleşir. Yani buradan da sadece 10 gelecektir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar işlem sonucu bizden sormuş. Buradaki bölme ifadeyi ben şöyle yazabilir miyim? Logaritma 16 tabanında burası 64. Aynı şekilde burayı o zaman logaritma 216 tabanında 216 tabanında 36 şeklinde yazarsam. Burayı 4'ün kuvveti şeklinde yazalım. Logaritma 4'ün karesi buradan gelir. Burası 4'ün küpü gelecektir. Eksi burayı logaritma 216 6'nın kaçıncı kuvveti küpü. 36'da 6'nın karesi şeklinde yazarsam. Şimdi üstler başa çarpı olarak geçsin. Buradan 3, buradan 2 gelir. 4 tabana 4, 1 olur. Eksi. Buraya bakalım yine aynı şekilde 2 bölü 3 çarpı alt tabanı 6. Oradan da 1 gelecektir. 3 bölü 2 eksi 2 bölü 3 oldu. Payda eşitlersem 9 eksi 4 bölü 6. Buradan da 5 bölü 6 gelecektir. Doğru cevabımız B'dir.
Arkadaşlar fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx fonksiyonu aynı zamanda logaritma fonksiyonu. Bir yazımda 0 olmuş. Dolayısıyla y eşittir. Burası logaritma a tabanında kaç olacaktır? X. Peki e yazdığımda kaç olmalı? Eksi 1 olmalı. Eksi 1 eşittir. Burası logaritma a tabanında e. Buradan a üzeri eksi 1 eşittir e ise buradan da a'nın 1 bölü e olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradaki verilen fonksiyonda yani y eşittir. Tabanımız kaçtı? Logaritma e'nin eksi 1. kuvveti. Buradaki eksi 1'i buraya alabilirim. Veya da e üzeri eksi 1 olarak burada kalsın. Şimdi buradaki verilen fonksiyonun tersini alalım. Yani x'i yalnız bırakırsam burada ne gelecektir? Yani x'i yalnız bırakırsam burada y yerine x yazılır. X yerine fonksiyonun tersi yazılır. Buradan o zaman e üzeri eksi x eşittir. Diğer tarafta x yerine fonksiyonun tersi yazdım. Fonksiyonun tersine eşitmiş. E üzeri eksi x eşitmiş. Peki buradan o zaman fonksiyonun tersine biz ne yazalım? Eksi 3 yazalım. Yani birinci ifade ne gelir? Eksi 3 yazarsak buradan e'nin küpü olur. Çarpı. Şimdi x yerine 2 yazalım. Buradan da kaç gelecektir? E üzeri eksi 2 gelir. Eksini çarparsam e'nin birinci kuvveti yani e olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar yukarıdaki eşitliğe göre x değerini bulmaya çalışalım. Logaritma 32 aynen kalsın. Buradaki iki tane logaritma eksi yan tarafa alırsam 2 logaritma x oldu. Buradaki 2 baş tarafa alırsam artı 2 tane logaritma x olur. Eksi. Burayı x üzeri eksi 1 şeklinde yazarsam eksi 1 başa geçer yani artı olur. Buradan da logaritma x gelir. Yani logaritma x'ten kaç tane var? 5 tane. 5 çarpı logaritma x olur burası. Buna kuvveti olarak yazarsam yani logaritma burayı x üzeri 5 olarak yazarsam x üzeri 5 eşittir kaç olmalı? 32. X üzeri 5 eşittir 32 ise buradan da x eşittir 2 değeri gelecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar verilen uzunluklara göre dikdörtgenin çevresi sorulmuş. Çevresine biz Ç diyelim. 2 tane kısa kenarla uzun kenarın toplamı. Yani buradan logaritma 400 artı ne gelecektir? Logaritma kaç gelecektir? 25. Peki bunları bir toplayalım. O zaman 2. Tabanlar aynı olduğu için bunlar çarpılır. Yani burası ne olur? Logaritma 400 çarpı 25. Yani ben bunu 4 çarpı 100 çarpı 25 şeklinde yazarsam buradaki ifade 2 çarpı logaritma kaç olur? Burası 110'un karesi çarpı 4 çarpı 25 10'un karesi olur. Yani 100. Burası o zaman 10'un 4. kuvveti. Baş tarafı alırsam üstünü. Buradan da 2 çarpı 4 yani logaritma buradan 10 zaten 1'di. Buradan da 4 çarpı 2 8 yani çevresi 8 olmalı. Doğru cevabımız C'dir.
Arkadaşlar A ln 2, B de logaritma 2 olarak verilmiş. Ln 400 ifadesinin A, B türünden değeri bizden istenmekte. A'yı B'ye bölersem ln 2 bölü logaritma 2'ye bakalım. Ln 2 ben şöyle yazabilir miyim? Logaritma 2 bölü burası logaritma e. Daha sonra ikinciye bakalım. Buradaki ifadeyi de şöyle yazabilir miyim? Burası da logaritma 2 bölü burası logaritma 10. Birinci aynen yazdık. İkinci ters çevirip çarparsam logaritma 2'ler gidecektir. Buradan da logaritma 10 bölü logaritma e eşittir. Buradan da a bölü b'ye. Yani tersten yazarsak çarpmaya göre tersi b bölü a ne eşittir? Logaritma tersten bakarsam b bölü a logaritma e bölü logaritma 10. Buradan da logaritma e bölü logaritma 10 sa burayı ben nasıl yazabilirim? Burayı logaritma 10 tabanında e. Yani logaritma e olarak yazabilirim. Şimdi istenen ifadeye bakalım. Ln 400'ü ben logaritma tabanına yazarsam logaritma 10 tabanına logaritma 400 bölü burası logaritma e olacaktır. Peki logaritma 400'ü şöyle yazalım. Logaritma 400 kaçtır burası normalde? 16 çarpı 25'tir. Yani 5'in karesi. Buradaki ifadeyi de şöyle yazalım. Hepsini 2'nin kuvveti şeklinde. Logaritma 16 2'nin 4. kuvveti çarpı 5'i de 10 bölü 2 şeklinde yazalım. 10 bölü 2'nin karesi. Dolayısıyla buradaki ifade logaritma e zaten yukarıda bakın bulmuştuk. Burası kaçtı? B bölü A. Yukarıdaki ifadede şöyle yazalım. 2'nin kareleri sadeleşsin. Burası ne olur? Logaritma 2'nin karesi çarpı kaç diyelim? 10'un karesi. Başta da zaten 4 çarpı 100 şeklinde yazabilirdik. Bu şekilde göstermiş olduk. Buradan B bölü A'ya devam edelim. Logaritma 2'nin karesi nedir? 2 çarpı logaritma 2. Yani logaritma 2 değerimiz kaçtı? B. Artı buradan da ne gelecektir? 2 çarpı logaritma 10. 2 çarpı logaritma 10 kaçtı? 1. Bölü kaç gelecektir? B bölü A. Çarpıp B bölü A'yı çarpmaya göre tersine alıp çarparsam buradan gelecek olan ifade 2 tane AB artı 2A bölü B ifadesi gelir. Ayrı ayrı bölersem buradan da 2A artı 2A bölü B ifadesi gelecektir. Doğru cevabımız C'dir.